Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Sen de merhaba de Emir. Emir'le birlikte yine biz mutfaktayız.
Merhaba.
Belki sesini duyuyorsunuzdur Emir'in sadece.
Evet.
Bugün ne yapacağız? Çok güzel bir tatlı yapacağız. Bir İtalyan tatlısı cheesecake yapacağız. Ben malzemelerimi hazırladım.
Hello.
Şimdi sizi masaya alacağım ve hep beraber bir cheesecake yapacağız. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum size. iki paket burçak püsküvim var.
Ha?
seksen gram un. Ben bunların hepsini mutfak terazimle ölçtüm, ayarladım. Ee, burada evet yüz elli gram şeker var.
Ve şeker.
Burada pudra şekeriyle beraber ben karıştırdım. Yani elli gram pudra şekeri, elli altmış gram.
He.
Kalanını toz şeker olarak ayarladım. Burada yüz elli, yüz gram pardon yüz gram tereyağı ve margarini karıştırdım. Şimdi bunu da zaten ocağa alıp eriteceğim. Hemen eriteceğim. Burada hemen gösterelim. Labne peyniri aldım. Bu üç yüz gramlık bir peynir.
Burada sütümüz var.
Bu krema anneciğim. Dur şöyle gösterelim.
Krema. Unutmuşum.
Evet, bu bir kutu krema kullanıyorum ben. üç tane yumurta ve bir pakette vanilya kullanıyorum. Şimdi ilk önce şöyle de bir kabım. Bu normal yirmi altı santimlik bir cheesecake kalıbı.
Normal.
Kelepçeli bir kalıp. Ben sadece altına yağlı kağıt serdim. Yani tamamıyla, bir dakika anneciğim.
Anne ben de bir şey söylemek istiyorum.
Tamamıyla sarmadım etrafını. Sadece alt tabanına seriyorum ve o şekilde yapıyorum.
Evet.
Bunu da hazırladım. Öncelikle püsküvilerimizi rondodan geçireceğim. Arkamda e, siz görmüyorsunuz ama eritmiş olduğum tereyağıyla karıştırıp öncelikle tabanını hazırlayacağız. Sonra kremasını ve en son sosunu. Burada cheesecake'imiz de vişneli olacak. Onu en son göstereceğim. Öncelikle püsküvilerden başlayalım.
Hani şunları şöyle alayım.
Evet.
Anne sonunda kapattı.
Şimdi ununu ve krem vanilyasını ekleyeceğim. Evet anneciğim, ununu eklemek ister misin?
Eklemek isterim.
Evet, Emir Bey gelsin ve ununu eklesin. Buyurunuz. Ben de vanilyasını ekleyeyim.
İkisini de bana.
Tamam. Bunu da dök annem. Bir dakika dur. Tamam, bunu da ekle. Tamam. Tamamdır. Bunu da koyalım. Şimdi bunlar da bir güzel karışsın.
Ben de saklanayım.
Evet, cheesecake'imizin kreması da hazır. Tabanımı da çıkardım bu sırada. Evet, şimdi şöyle bir karıştıracağım. Yine alttan üste doğru. Evet, şunu bir çekelim. Şunu şöyle alalım. Bunu da getirelim. Şu şekilde. Evet. Burada fırınımı da açayım. Fırınımı açmadım çünkü. Hemen fırınımı da açıp geliyorum. Fırınımı da açtım. Kremamı da hazırladım. Şimdi bunu güzelce tabanıma dökeceğim.
Ben de ben de ev ben de sen dök, sen dökünce ben de onun tadına bakayım. Bari hiç tadına bakmadım zaten.
yüz altmış derecede fansız, bunu özellikle söylüyorum, fansız olacak. kırk kırk beş dakika pişireceğiz. Sonra üzeri bunun kızarınca kapatacağım.
Ben de tadına bak.
Bir on on beş dakikada fırının içine tutabilirim, İçini çekmesi için. Daha sonra dolaba alacağım. Dolapta beklerken biz sosunu yapacağız bunun. Daha sonra sosu da kendimiz yapacağız. Sosunu döküp yine bir gece tavsiye edilen...
Ben de tadına bakayım.
Tamam anneciğim, tadına bakacaksın. Ee, tavsiye edilen bir gece beklemesi dolapta. Şimdi bunu şöyle masaya şöyle bir vuruyorum. Hayır, hayır, sakın hayır, buna olmaz annem.
Ben
Hani hava kabarcıklarının, e, sönmesi için zaten bu pişince böyle biraz çökecek. Ben fırınıma bir de şunu da koydum. E, bir tepsiye bir bardak demeyeyim ama tepsinin yarısına kadar su doldurdum. Fırınımın alt tabanına yerleştirdim. Çünkü neden? Cheesecake'imin çatlamaması için. E, yoksa su koymazsak cheesecake'imiz çatlayabilir. O yüzden ben su muhakkak koyuyorum ki o buharla pişsin ve çatlamasın. Üzeri hafif kızaracak. Salladığımız zaman fırının içerisinde bu orta göbek sallanmayacak. Eğer sallanmazsa cheesecake'imiz pişme, pişmiş. Arkadaşlar şimdi cheesecake'imizin sosuna geçiyoruz. Burada göz kararı iki yüz iki yüz elli gram kadar vişne var. beş yemek kaşığı şekerim var. Onu üzerine döküyorum. Bir bardak suyum var. Altını da açalım hemen.
Bir bardak su ekliyorum. Daha sonra vişnenin yoğunluğuna göre su miktarını arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. iki yemek kaşığı nişasta ekleyeceğim ama ilk önce çok az su ekleyerek nişastamı suyla açıyorum. Şöyle açalım. Evet, suyla açtığım nişastamı da ekliyorum içine. Ve vişnemi karıştırarak şekerin erimesiyle birlikte vişnem iyice pişecek, iyice yumuşayacak. Ben blenderdan geçmeyeceğim çünkü içerisinde tane tane kalmasını istiyorum. Daha sonra içine de bir tatlı kaşığı tarçın ekleyeceğim. Vişneli sosa çok yakışıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi bunu biraz pişirelim bakalım. Evet, sosumuz pişti. Şöyle göstereyim kıvamını. Çok güzel oldu. Gerçekten kıvamı harika oldu. Tarçın da kattım. Bir tatlı kaşığı kadar tarçın kattım. Kesinlikle deneyin. Ve karşınızda vişneli cheesecake'im hazır. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bence kesinlikle denemelisiniz. Çok güzel oldu.